Yasemin Mıstıkoğlu ile İklim Haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile İklim Haberleri.
Antakya T V'den herkese merhabalar. Şu anda bir buğday tarlasındayız. Buğday hasatı yapılmış. Dün nem oranı artık yeterince yerinde olduğu için buğday hasat edilmiş. Şu anda da buğday şuradaki makinelerle böyle saman balyalar, samanlar balya haline getiriliyor. Şu anda çok ciddi bir şekilde buğday meselesi tüm Türkiye'nin, hatta tüm dünyanın gündeminde. Rusya ve Ukrayna savaşının üstüne bir de Hindistan buğday ihracatını yasaklayınca ciddi bir şekilde buğday sıkıntısının yaşanacağı öngörülüyor. iki bin yirmi birde son on dört yılın en düşük rekoltesiymiş. Bu sene ne bekliyorsunuz?
Bu sene daha düşük olacağını bekliyorum ben şayet. Çünkü Diyarbakır'a dolu vurdu, Urfa'ya dolu vurdu, Adana'ya dolu vurdu. Onun dışında bu İç Anadolu'daki elektrik maliyetlerinden dolayı İç Anadolu'da ekim yapanlar, yapmak, yapanlar çok azaldı buğdayı. Hmm. Geçen sene yüz kilo, elli kilo aldılar dönümden. Maliyetlerini hiçbir şekilde, yani tohum maliyetini çıkaramaz. Yaptıkları mazot değil. Ve bu elektrik zamlarıyla beraber yani buğday fiyatı yılbaşından önce eğer bu politikalar devam ederse çok sıkıntı olacak. Çünkü Ukrayna'da bu yıl üretim yapılamadı.
Evet.
Ee, Rusya üretimi ne durumda bilmiyorum. Hindistan satışı durdurdu. En büyük ikinci ithal ihracatçı.
Evet.
Ee, piyasada da buğday yok. Ee, bizde dekolteler düşük. Eskiden biz kendimize bir tık yetebiliyorduk. Sert makarnalık buğdayı dışarıdan alıp ihracat yapıyorduk. Ee, bu yıl kendimize yetecek buğdayımız olmayacak bence. Bu doğal afetler ve politikalar sonucu.
Yusuf Bey'in anlattığına göre bu sene rekolte daha da düşük olacak. Sebeplerini ondan dinledik. Eğer bu sene de daha düşük olursa, geçtiğimiz sene son on dört yılın en düşük rekoltesini yaşamışız. on yedi nokta yedi milyon ton gibi bir rakam var. E, bu sene daha da düşük olursa, işte hep söyleniyor ya, iklim krizinin, iklim değişikliğinin sonucu gıdaya erişmek zorlaşacak. İşte o e, sonuçlardan bir tanesi şu anda elimizde bu verilerle sanki olacak gibi.
Hiç iç açıcı haberler değil bunlar. Peki buna rağmen seneye ekmeği planlıyor musun buğdayı?
Ben seneye buğday eker miyim bilmiyorum. İşte belki ufak bir parça ekerim, onun ikinci mahsul denerim üstünde ama ben maliyetlere bakıyorum, fiyatlara bakıyorum, maliyetleri erken yapıyorum. Mesela iki yüz yirmi bir pas ilacı şu anki fiyatı beş yüz altı yüz lira oldu. Ben onlarla döndürebiliyorum. Son dakika alıp döndürebilmenin bir ihtimali yok. Akaryakıtı takip ediyorum, gübreyi takip ediyorum, doğalgaz fiyatı. Ona göre hamle yapmadan zaten kazanamazsınız artık. Belki onları aldığımız şeyle yapıyoruz.
Yani sadece e, tarladan anlaman yetmiyor, ekonomiden de anlaman gerekiyor bu dönemde çiftçilik yapabilmek için.
İşte global piyasaya bakıyorum. Ne ekmişler? Mesela domates ekimi çok az olduğu için domates ektim. Kış sebzesine Adana su vermediği için e, Adana barajı su vermeyeceğini açıkladı. Adana'da geç ekildi. O yüzden ektim. E, <laughs> onlara bakıp cins seçiyorum. Yani ne zaman ne mal çıkarmamız lazım, satılır mı acaba diye. Ya ben en azından şey bakıyorum. Millet ne ekmiş? Hangi sezon hangi bölgeden ne çıkıyor? Hangi bölgede ne ekilmiş? Ona bakıp ona göre yapmaya çalışıyorum. Mesela ben buğday ekmeye karar verdiğim zaman buğday para kazandırmıyordular. Eski fiyatlara satılacağını düşünüyorlardı ama şey Amerika'daki future piyasası, W P O piyasası çok ciddi fiyatlamalar yapmıştı. Yükseleceğini düşünüyordum. O yüzden ektim. Üstüne Rusya savaşı olunca beklediğimin de üstünde oldu.
Buğday demek ekmek demek. Buğday demek gelir durumu ne olursa olsun muhakkak masasında e, bulunan bir ürün demek. İşte bu elimdeki tohum e, şu başaklardan elde ediliyor. Bu tohumlardan da işte bunlar her biri bir buğday tanesi. Bunlar da masamıza ekmek olarak geliyor. Biraz da bunu anlatmak istiyorum ben size. Her bir buğdayın kendi özelliği var zaten. Şu anda burada ekilen ekmeklik buğday, makarnalık buğday var, ekmeklik buğday var. Bu buğdayların e, kromozom sayıları farklı. Hani bazı uzmanlar buğdayların işte binlerce yıl önce kromozom sayısı şuyken şimdi bu dediği rakamlar aslında öyle değil. Farklı buğdayların farklı kromozomları var. Dolayısıyla buğdayın geninde bir değişiklik yok. Buğdayın genleriyle oynanmış değil. Buğday sadece hibrit edilebilir, sadece ıslah edilebilir. O da şu demek, çok sağlıklı iki e, buğdayı bir araya getirip daha verimli, daha proteinli buğdaylar yetiştirmek demek. Bu da neden? Çünkü rekolte artık o kadar düşük ki. Bu da e, daha e, çok insanı doyurmak demek.
Bu ıslah edilmiş buğdaylar genleriyle oynanmış buğdaylar demek değil aslında. Bu e, yanlış bilinen bir bilgi. Bir de şunu anlatmak istiyorum. E, tam buğday. Tam buğday bir buğday cinsi değil, bir buğday çeşidi değil. Her buğdayın tam buğday yapabiliriz ya da yapmayabiliriz. Bu tamamen isteğe bağlı bir şey. Buğday, e, şu minicik buğday e, üç bileşenden oluşuyor. Beyaz e, kısmı denilen nişasta, kepek kısmı ve ruşeym kısmı. İşte bunu, buğdayı bu üç bileşenle birlikte eğer biz öğütürsek bu tam buğday oluyor. Ama endüstride şöyle bir şey yapılıyor. Ruşeym kısmı çıkartılıyor. Çok küçük bir miktardır bu. Buğdayın en değerli kısmıdır. E, çıkartılıyor çünkü raf ömrünü kısaltıyor ve ayrı satılıyor. Çünkü bu yağ kısmı e, sadece nişasta ve kepek kısmı, kepeğin de bir kısmı birleştirilerek tam buğday olarak servis ediliyor. Gerçek buğday, gerçek tam buğday, işte onu biz taş değirmenlerden bulabiliyoruz. Bugün de kadim dostumuz buğdayı işlemeye çalıştık. Buğdayın geçtiğimiz yıllardan daha az rekolteye ulaşacağını söyledi çiftçimiz. Daha az gıda, daha değerli gıda, daha bulunmaz gıda demek. Artan nüfusla birlikte düşündüğümüz zaman gerçekten bu gıdalara çok daha değer verilmesi gerekiyor, çok daha önem verilmesi gerekiyor. Ve yapmamız gereken bir şey daha, özellikle ekmek israfı. Ekmek israfı Türkiye'de çok ciddi, dünyada çok ciddi bir rakam. İşte biz bunlara dikkat edersek her zaman söylediğimiz gibi iklim krizini önleyebiliriz. Ne için? Çocuklarımız için. Çünkü bizler çocuklarımıza e, miras olarak ev, para, pul bırakmak zorunda değiliz ama yiyecek ekmek bırakmak zorundayız. Yaşanabilir bir dünya bırakmak zorundayız. Şimdilik de bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.
Yasemin Mıstıkoğlu'yla İklim Haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu'yla İklim Haberleri.